Herkese selamlar. Norveç'ten yeni bir videoyla karşınızdayım kıymetli dostlar. Bulunduğum yeri şimdi size göstereceğim ama önce buradan başlıyorum. Burası Trondheim Körfezi'nin bu Stjørdal tarafı. Böyle devam ettiğimiz zaman Stjørdal'ın batısından Norveç'in kuzeyine doğru giden yola varıyoruz. Bu karşıda gördüğümüz Stjørdal Tepesi. Karşıda evleri görüyorsunuz. Bunlar çiftlik evleri. Stjørdal Tepesi devam ediyor. Bu ortada gördüğünüz göl ise küçük bir baraj gölü. Norveç'te çok sayıda böyle baraj gölleri var. Baraj gölüne gelen sular bakın şuradan geliyor kıymetli dostlar. Şu araziden geliyor. Evet. Şuradan geliyor. Normalde yine bu karşı tepede baraj gölünün e, başlangıcı gibi diye düşünebiliriz. Başka bir tane daha baraj gölü var. O baraj gölünün özelliği bu baraj gölünün suyunu regüle etmek, yani kontrol etmek. Dolayısıyla böyle bir manzara. Bu ileriden devam edildiği zaman da kıymetli dostlar Norveç'in doğusuna ve e, İsveç'e ulaşılıyor. Buranın manzarası böyle. Burası aynı zamanda bir özel araziydi. Ben aşağıda çitler vardı. O çitleri geçerek geldim. Burada da küçük bir tane böyle şey var. Patika var. O patikadan da daha ileriye doğru size göstermeye çalışayım. Evet, buranın özelliği böyle. Olabildiğince sık orman var. Aynı zamanda kesilmiş, aynı zamanda yeniden yeşeren ağaçların olduğu bir yer. Evet, ben buraya gelmeyi düşünüyordum. Kısmet bugüneymiş. Şimdi geri inerken zorlu bir parkur beni bekliyor kıymetli dostlar. Bu ileride, bu ileride bakın, şu ileride şelaleler var. Bu ileride yine çiftlik evleri ve şelaleler var. O diğer gölde burada. O dediğim çitler ise bakın kıymetli dostlar, burada bakın çitler böyle devam ediyor. İleride daha böyle ağaçların kesildiği, ondan sonra e, icabında otların falan biçildiği araziler var. Burası böyle. E, herkese selamlar, herkese sevgiler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. E, videoda like atmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.